Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte TEDİ'ye gidiyoruz. TEDİ'ye şahane yepyeni ürünler gelmiş arkadaşlar. Sizlere göstermekten yani gerçekten zevk alacağımız yepyeni ürünler gelmiş. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza ve market turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için, hiçbir yeni, yeni ürünü kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerin destekleriyle inşallah bizler bu videoları çekmeye devam edeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Aşağı yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Sizleri çok seviyoruz. O zaman biz bir önce videoya geçelim. Sizlere keyifli seyirler diliyoruz.
Bak şöyle TEDİ'ye geldik arkadaşlar. Kanalımıza bu arada hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Burada çok güzel ürünler var. Onun için buraya geldik. Ee, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Çok güzel beğendiğimiz bir e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Gelin hep birlikte gezelim. Bakayım burada neler neler varmış. Şöyle çok sevdiğim bir çaydanlığın başına geldik.
Aa, anne şunun güzelliğine bakar mısın?
Bak. Çok güzel.
Dur.
Bak bunun ayrıca
İki tane de emaye e, bardağı var.
şöyle bak bak size şöyle gösterelim. O kadar harika ürünler ki şöyle koyalım.
Şöyle yanlarına koy anne. Bakın şöyle.
Bak şöyle. Bunlar çok güzel. Fiyatı da dört yüz doksan dokuz lira bak. Bu şöyle çok güzel bir tane iki, iki katlı mı diyor?
Yok o değil, onun fiyatı değil o.
O değil. Böyle dört tane çerezlik yüz elli dokuz lira.
Çerezlik var arkadaşlar. Evet. Bunların fiyatı zaten yüz elli dokuz liraydı. Ben daha önce de sunduğumuz için biliyorum.
Hı hı, şöyle dört tane çerezlik. Şunu söyleyelim.
Şu var. üç bölmeli. Bu da yüz doksan dokuz liraymış.
Bak bu da çok güzelmiş ya. Şöyle şurada bir şey var.
Muz askısı yüz kırk dokuz lira.
Muz askısı şu. Bak şöyle. Bu da yeni çıkmış. Şöyle kesme tahtaları var. Bunlar yetmiş lira.
yetmiş lira.
Bak daha.
Bak şu iki katlı çerezlik kurabiyelik bu yüz elli dokuz lira bu. Buymuş bu.
Hmm, şu şu yüz elli dokuz lira.
Bak buraya koymuşlar.
Ha, ben de diyorum bu nerede?
Hı hı.
Evet evet.
Şurada da kesme tahtaları var. Bunlar da seksen liraymış. Gayet uygun bence bunların fiyatları.
Bak şunlar seksen lira. Bay, bayağı uygun.
Hı hı.
Baksanıza gayet güzeller.
Şöyle Amerikan servisler var. Bunların fiyatı da altmış liraymış.
Evet.
Bir altmış diyor, bir yetmiş diyor.
Şunlar.
Hangisi anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım.
<laughs> Büyüklüklerine ya da modellerine göre.
Herhalde bunlar model şey modellerine göre değişiyor.
Hı hı.
Baksana şunlar farklı demek ki.
Evet evet.
Şunlar da bak indirimde altmıştan elli liraya düşmüş.
İndirimde.
Bak bunlar çok güzel ya. Şunlar şunlar. Benim favorim bunlar. Siz ne diyorsunuz?
Evet çok güzel.
Çok güzel. Bak şöyle. Gayet değişik şeyler var burada. Hoşuma gitti böyle. Şu ne ya? Kek fanusu var ama bakayım açabilirsek. Yok, açılmıyor.
Bunu açamayız. Bunun fiyatını da koymamışlar zaten.
Şöyle.
Önemli değil.
Evet. Neyse. Şöyle merdane var. Silikon.
Silikon ahşap saplı.
Silikon altmış T L bak. Ne kadar güzeller.
Minik minik.
Minik minik gerçekten. Şu nihaleler de elli liradan kırk liraya düşmüş.
Hmm. Bak bunlarda da indirim var. Şöyle model model. Şunları söyleyelim mi?
Şunu söyleyelim önce. Üçlü kesme panosu iki yüz liraymış.
Vallahi güzel. Üç tane.
Hı hı. Şu kesme tahtası yüz liraymış.
Şunu bak bu da güzel. Şöyle saplı bir yere asabilirsiniz.
Hı hı. Peynir sunum seti bambu çelik üç yüz liraymış arkadaşlar.
Ay bu çok güzel ya. Baksana şöyle şeylerine falan. Onları da size bir gösterelim istedik.
Şu kesme tahtaları da yüz liraymış. Şöyle kavanozlara bakalım isterseniz.
Bunlar da yetmiş dokuz liraymış. yetmiş dokuz doksan dokuz. bin C C. Şunlar biraz daha büyük. Bunlar da güzelmiş.
doksan lira.
Aa, bayağı güzel.
Hı hı.
Şunlar seksen dokuz lira. bin milim. Ondan sonra şu küçüklere bakalım.
Şu küçüklere bakalım.
Bak bunlar çok güzelmiş.
kırk lira.
kırk lira. Gayet de güzel. Şunlar da kırk dokuz liraymış. Bunlar beş yüz milimmiş. Şunları söyleyelim. bin dört yüz C C altmış dokuz doksan dokuz. Şunlar, e, şunları söyleyelim. E,
Bunlar ot-, e, şey hangisi ya anlamadım. otuz lira.
otuz lira bunlar.
Hayır hayır. yirmi lira anne.
He, seramik bunlar yirmi lira.
Seramik diyor. yirmi lira.
Şunlar otuz lira.
Evet evet.
Bak şu cam kavanoz yüz milim.
Evet aynen.
Bu şekilde.
Hı hı. Şunlar var ee, ama onun fiyatı yazmıyor.
Tereyağlı. Ha, tereyağlı ama yazmıyor fiyatı. Bir bakalım, cam saklama kabıymış. üç yüz elli milim. Şuna bir bakalım. Ay çok güzelmiş.
Aa, çok güzelmiş.
Değişik bir şey. Bunun fiyatı neydi? Evet, elli lira.
elli lira.
Şurada büyük bir şey daha var.
O da elli lira.
Bu da mı elli lira?
Evet.
Bir de buna bakalım.
altmış liradan düşmüş.
Bak bunda bir de indirim de varmış. Şöyle bak. Şöyle açınca daha net oluyor ne oldu. Tek şöyle e, yağlık var. Kapaklı bambu dokuz yüz milim yüz altmış T L'ymiş. Buna bir bakalım nasıl bir şeymiş. Aa, çok güzel. Şöyle kapağı da içinde. Bu şekilde.
Şöyle bir de Paçini'nin sürahisi var anne. Buna da bakalım mı?
Tamam, ona da bakalım. Ben şunu kapatayım da.
Tamam, bu da bambu kapaklıymış. Fiyatı da iki yüz liraymış arkadaşlar.
Tamam, şunu açalım. Şurada var.
Açalım bakalım. Aa, şeyli bu.
Şöyle. Şeyi var böyle. Poşetin içine koymuşlar. Yıpranmasın diye. Bak şöyle.
Hı hı.
Gayet de güzel ya.
Çok güzel.
Çok güzel. Bunu ben ilk defa görüyorum.
Evet, ben de ilk defa gördüm.
Bu yeni gelen ürünlerden. Size söyleyelim. Farklı.
Ben de annem onları gösterirken şurada, onu kapatırken şuna bakalım. Kahve fincanı altılı porselen üç yüz liraymış bu da.
Tamam, ona da bir bakalım.
Bak şöyle.
Aa, çok güzelmiş bu. Hmm, açılmıyor mu bunun kutusu?
Açılır herhalde de.
Dur bakayım. Heh.
Açık yani orada var diye ben onu direkt onu aldım.
Tamam, tamam.
Şunlara bakalım.
Bak bunlar da üç, dört yüz liradan iki yüz doksan dokuz liraya inmiş. Güzel bir yüz lira bir indirim var. Şöyle bir tanesini çıkartayım. Şöyle bak.
Aa, çok güzel.
Gayet de güzel. Şu da farklı bir modeli. Bak şöyle, bu beyazlı. Bunda siyah daha yoğun.
Kupa cam var. yüz otuz milim yirmi dört doksan dokuzmuş. Bak bunlar da gayet güzel. Şunlara gelelim. Bak bunlar e,
Timeless çay bardağı yüz yirmi dokuz lira.
yüz yirmi dokuz.
Şuradan bunlar arkadaşlar.
Şöyle bir gösterelim.
Paşa Bahçe'nin.
Hmm, gayet de güzelmiş. Paşabahçe'nin ürünü.
Şunlar da yüz kırk dokuz lira.
Şuradan hı.
Buradan daha almak daha kolayıma geldi.
Ha, anladım.
Zaten yırtmışlar ya.
Yırtmışlar oradan bakmışlar.
Hı hı.
Biz yapmadık da. Şöyle.
Şöyle şunlara bakalım. Burada da çay bardağı var. Vefa modeli altmış liraymış.
Tamam şöyle kolayını bulayım da çık. Şöyle göstereyim size. Bak şöyle altılı.
Hı hı. Şurada çay bardakları var. Bunlar da on liraymış.
Aa, şunlar.
Şunlar. Şunlar. Bak zaten çok az kalmış. üç tane kalmış.
Evet.
Çay tabağı var mı? On, onun fiyatı yok.
Onun fiyatı yok.
Şu kulplu bardak da on liraymış. Bir tane kalmış.
Şu değil mi?
Evet.
Bak bunlar da on lira. Bayağı uygun. Kadehler de yeni gelmiş. Bunları ilk defa görüyorum ben. yetmiş dokuz doksan dokuz. Şöyle üçlü. Şunları göstereyim. Bak şunlar da çok güzel.
Aa, bunların renkleri çok güzel. Bunlar da üçlü kırk liraymış. Çok da uygun.
Çok güzel. Bunların kırmızılarını geçen videomuzda göstermiştik. Eğer bakarsanız linkini bırakırız. Bak bunlar da farklı renkleri.
Şöyle şunları da gösterelim anne. Şu, şuna bakar mısın yeni?
Aa, evet otuz liradan düşmüş bir de.
yirmi lira.
Camı da gayet uygun.
Şahane.
Güzel yani, kaliteli demek istediğim camı.
Şu el yok, bu değil. Bu, bunun fiyatı yazmıyor.
O yazmıyor. Şunlara bakalım.
Onlar yirmi lira.
Bak bunlar yirmi lira.
Kırmızısı da var.
Bak şu kırmızılar güzel. Çok güzel. Şunlar da yirmi lira. Hangisini arzu ederseniz.
Şöyle şahane yepyeni sepetler gelmiş.
Ürünler gelmiş. Bayıldım vallahi bu sepetlere. Şöyle bir bakalım.
Fiyatları var mı?
Var mı? Fiyat bulamadık.
Burada bir, bunun, burada bir şeyler yazıyor ama bunlar değil anne. Dikdörtgen diyor.
Ha.
Bunlar değil yani.
Fiyatları daha yeni geldiği için daha koymamışlar ama biz size gösterelim.
Bunların fiyatlarını henüz koymamışlar. Has, hasır sepet.
Olmadı birine sorarız kızlara görürsek.
Aynen. Ama şöyle bir gösterelim istedik bunları da.
Çok güzel. Şeye benziyor biliyor musun? Ikea'nın sepetlerine.
Evet evet onlara benziyor.
Aynısı bak, kapaklı. Şöyle kapakları da var bunların. Bak şöyle.
Hı hı.
Çok güzeller. Varsa
Bunun fiyatı var mı diye bakalım. Şöyle paspasların yanına geldik.
ben size bulursam yüz lira.
Yazıyor yüz lira.
Bak bunlar yüz lira bulduk fiyatını.
yüz liraymış bunlar.
Şunları söyleyelim. Bak yüz yirmi dokuz.
yüz yirmi dokuz lira.
Güzel. Fiyat olunca hoşuma gidiyor. Şuna bak.
yüz lira.
Evet bak şurada banyo şeyleri var.
yüz doksan dokuz banyo matları.
Matları. yüz doksan dokuz lira. Bak bunlar çok gerekli oluyor aslında banyolarda. Bayağı bir gerekli ürünler.
Bir de şurada banyo paspasları var. Onlara da bakalım.
Gel onlara bakalım. Bak. Şunlar ikili. Güzel, bunlarda fiyat var.
iki yüz liraymış.
iki yüz lira. Şöyle modellerini gösterelim gel. Siyahı var.
Hepsinin fiyatı aynı zaten.
iki yüz lira. Bak şurada pembesi var. Bunlar da iki yüz. Şöyle. Şöyle ben size göstereyim de şekillerini, modellerini bu şekilde.
Şöyle bir kilim var arkadaşlar. altı yüz liradan beş yüz liraya düşmüş bu da.
Bak şu.
yüz otuza yüz doksan santim.
Bak boyutu böyle. Gayet de güzel.
Halı gibi kocaman.
Halı gibi. Evet. Bak şöyle desen, şöyle desenlisi de var.
Çok güzelmiş.
Şu kilimler ne kadar ki? Ha?
Onların etiketi var mı?
Vardır ama bulamadım ben.
Ee, şöyle bakalım. Yok.
Yok onlar.
Bu tarafta yok yani. En azından bu tarafta değil.
Neyse tamam. Tamam tamam gel. Çok güzel yeni ürünler gelmiş, sepetler gelmiş. Şunlara bayıldım. Şöyle size küçükten büyüğe doğru söyleyeceğiz. En küçüğünden bak şu kırk lira.
En küçüğü kırk lira. Orta boyu altmış lira.
Şu orta boy. Şu büyük boyu ne kadar? O da yüz lira.
yüz lira.
Bayağı da çok güzel.
Ay ama ben bunları çok beğendim. Yeni gelmiş. Çok güzel.
Bunlar güzel.
Ikea'nın sepetlerine benziyor gerçekten.
Evet evet, Ikea'nın sepetlerine benziyor. Çok güzel.
Şunlar da yeni anne.
Tamam.
yüz liraymış.
Onlar da güzel, yüz lira. İyi. Bu da benim çok hoşuma gitti. Çok amaçlı. Bu mu?
Şurada. Şurada. Şurada bir yerde olması lazım.
Şu.
Ama bunlar yüz elli lira.
Bak yüz elli lira. Şu çok güzel. Baksanıza modellerine falan.
Şöyle çok güzel bir hediye kutusu var arkadaşlar. Şöyle açıyorsunuz. Fiyatı da yüz liraymış ama çok güzel ya.
Ama çok güzel. Baksana şöyle.
Şöyle.
Bak. Şöyle arkası da şöyle.
Hı hı.
Onun büyüğü de var. Bak büyük kutusu da var.
Büyüğü mü yüz lira acaba?
Onu bilmiyorum ya.
Burada yüz lira yazıyor ama kutu kare.
yüz lira yazıyor. No bir.
No bir dediğine göre bu küçüğü yüz lira.
Bu küçüğü iki numarası daha pahalıdır.
İki numarası yazmıyor.
O daha pahalıdır. Onun iki mislisi.
Hı hı.
Onun fiyatı yazmıyor. Şöyle,
Şöyle borosilikat bir sürahi var. bir nokta beş litreymiş. Renkli yüz doksan dokuz lira.
şöyle bir bakalım. Bunu her seferinde size gösteriyoruz ama çok beğendiğimiz için.
Aynen çok, ben de çok beğeniyorum bunu gerçekten. Tuttum.
Vallahi evde o kadar çok sürahim var ki yoksa alırım. Hiç şey yapmam da. Şöyle bak. Eve sığmıyor. O kadar çok sürahi var. Bak çok güzel. Bak şurada en sevdiğim bölüme geldik. Tabakların başına. Bunlar da yirmi T L'ymiş.
yirmi lira.
Bak. Ne kadar güzel tabaklar. yirmi liraya. Bayıldım bunlara. Şunları bak bunlar da var.
Şunlar var. Bunlar da yirmi lira.
Bunlar da güzel. yirmi T L. Şu büyükleri de mi yirmi?
Evet.
Bak bunlar da yirmi T L. Koca tabak.
Şunları gösterelim anne. Şunlar şunlar.
Şunlar dokuz doksan dokuz. Bak en uygun. Mağazanın en uygun ürünleri. Şunlar bak yirmi liradan on beşe düşmüş. Geçenki videomuzda bunlar yirmi liraydı hatırlıyorum.
Evet.
Zaten bakarsanız görürsünüz. Şunlar on dokuz doksan dokuz. Bu şekilde.
Bir de şunlar var anne. Bunlar da dörtlü e, cam çerezlik. yüz yetmiş dokuz lira.
Şöyle.
Elsia model.
Şöyle bak. Aa, çok güzelmiş bunlar. Vallahi bayıldım.
Gerçekten çok güzel. Bir de bunların ikilileri var. Onlar da şurada.
Dur bir bakalım.
Aa çok büyük. Ama güzel.
İkili bunlar da.
Bunların fiyatı da yüz yirmi dokuz doksan dokuzmuş.
Şöyle.
Ama bak geçen videoda şunları göstermiştim ama fiyatı yoktu. seksen liraymış.
Evet, burada bulduk işte. seksen lira.
Hı hı, bu şekerlikler.
Ben bunları çok seviyorum. Her seferinde size gösteriyorum ama siz de görün yani. Görmeyenler de vardır. O yüzden tekrar gösteriyorum.
Hı hı.
Bak şöyle. Çok güzel.
Bak şunları da söyleyeyim. Ayaklı e, cam yirmi beş liradan on dokuz yirmi liraya düşmüş.
Hı hı.
Şöyle.
Şunlar da yirmi ay on lira. Şunlar da şekerlik.
Aa, en güzeli de onlar vallahi. on lira.
Şu kaselere de bakalım.
Uygun.
Bunlar da yüz liraymış arkadaşlar. Aa çok güzel.
Bak bunlar çok güzel. Bak bunun modeli değişik. Daha önce e, çektiklerimize benzemiyor.
Evet evet.
Bunlar daha güzel, böyle ağır duruyor.
Hı hı. Daha kibar. Böyle tatlı falan koyarsın, güzel durur yani.
Yani modeli güzel.
Hı hı. Şuna bakalım bir tane şu.
Bir de şuna bakalım.
Bu da yetmiş liraymış arkadaşlar.
Bak. Bunlar da bu şekil. Sade bir model.
Altılı.
Altılı. Bunlar da güzel. Kaseler.
Ben de beğendim ama deminkileri daha çok beğenmiştim.
Ben de tabii canım şunlar daha güzel de. Artık bu renkler, zevkler tartışılmaz. Bir şey diyemem. Şu var. Şunun fiyatı.
Bu da iki katlı kurabiyelik arkadaşlar.
Bakayım onu çıkartabilirsem, gösterebilirsem size.
yüz yirmi dokuz lira.
Bak şöyle şeyi. Şey olarak bunun tabii üstü de var. İki katlı.
Hı hı. İki katlı.
Hı hı, şöyle. Bak şurada ayaklı bir tane şey buldum da şöyle şurada.
Servis şeyi.
Hı hı. Servis şeyi, ürünü. Bunu da size göstereyim şöyle.
Bunun fiyatı iki yüz liraymış.
Şöyle bak büyüklüğü. Ne kadar hoş değil mi? Çok güzel. Şurada çok amaçlı örtüler var. yüz yetmişe iki yüz on, iki yüz liraymış. Ama şu renklerine bir bakar mısınız? Vallahi çok güzel. Yeni gelmiş böyle pırıl pırıl.
Çok güzel renkleri var.
Hiç böyle yeni gelmiş ürünler bak. Çok güzeller.
Şunlar var. Bunlar da iki yüz liraymış. Bunlar da yüz yetmişe iki yüz yirmi santim.
Hmm, bunların ölçüsü de ha bu daha şey farklı.
O iki yüz on santimdi. Bu iki yüz santim.
Ha bu daha küçüğü.
Hı hı.
Şey olarak biraz daha küçük.
Aynen.
Ebat olarak.
Şurada da sandalye minderi var. otuz liraymış.
Bak bunlar da otuz lira. Bunlar da çok güzel ama bak. Şöyle mavisi de var. Lastikli çarşafları söyleyelim.
Tek kişilik var.
yüz otuz liraymış bunlar. yüze iki yüz. Bak şöyle.
Çift kişiliklerin fiyatı da yüz altmış liraymış.
Bak bunlar da çok güzel ama. Şöyle renklerine baksana, cıvıl cıvıl. Bunlar neymiş? Bunları söyleyelim. Çarşaf, penye, çift kişilik yüz altmışa iki yüz, yüz altmış dokuz lira. Tek kişiliği var mı?
Var.
Onlar da yüze iki yüzmüş ölçüleri de.
yüz yirmi dokuz lira.
Tamam.
Şöyle yastık kılıfı var. İkili yetmiş liraymış.
Bak.
Bunların çeşitlerine bakalım.
Şöyle bak. Ne güzel renkleri var baksana. Şöyle bak. Her çeşidi var. Şöyle farklı olanları göstereyim ben size. Bak şu. Gayet çeşit bol.
Sarısı.
Bak. Ne kadar güzel.
Çok güzel.
Bak şundan şu. Ne kadar güzel bak. Bak bunlar da aynı fiyat.
Aynı fiyat. Yastık kılıfları.
Siyahı da var. Böyle.
Hani şu T V battaniyesi var. iki yüz liraymış.
Hmm, şu kırmızılar.
Bu.
Ne kadar güzel. Pomponlu falan bak.
Bak ölçülerini de göstereyim size. Şöyle.
Değişik bir ürün.
Şu yastıkları gösterelim size.
Bunu da koyalım geri.
Bak bunları gösterelim.
Hı hı.
Bunların fiyatı da elliye yetmiş.
yüz elli.
Şöyle gösterelim. yüz elli T L'ymiş. Şöyle. Bundan önceki videoda yastıklar yoktu. Fiyatları vardı da burada yastık da bulduk. Şöyle bak. Çeşitli renkleri var. Bayağı burada çeşit bol. Bunlar ne?
Şunlara bakalım. Bunlar da şeymiş, pike desenli iki yüz lira.
Aa, bunlar da çok güzel. iki yüze iki yüz otuzmuş. Çift kişilik. Şöyle. Bak. Şöyle farklı renkleri var. Baskılı pikeymiş bunlar.
Hı hı. Baskılı pike. Şu var anne, bu da iki yüz lira.
Bayağı güzel. Çıkar bakayım onu. Ha.
Bu da yatak örtüsüymüş. Pike diye geçiyor aynı zamanda.
Bak. Burada beyaz bir tane var. Bu da güzel.
Bunlar da iki yüz lira.
Bu da iki yüz lira.
Güzelmiş.
Vallahi güzel. Çok şey daha buldum.
Çekyat örtüsüymüş bu da.
Ha, bu da çekyat örtüsüymüş. Bunun fiyatı neymiş? iki yüz mü?
Bilmiyorum.
Bunun fiyatı yazmıyor.
Bakalım. Yazmıyor.
Yazmıyor. Heh. Tamam. Kurulama bezleri var. Bak bunları da size gösterelim. Kaçmış? İkili.
İkili.
Fiyatı otuz lira.
otuz lira.
Bak ne güzel. Ne güzelmiş bunlar. Bayıldım bunlara. Hasır sepetler var. Onları da size gösterelim. Bak şöyle ölçüleri. üç yüz kırk dokuz lira. Şu büyük olan da dört yüz doksan dokuz lira. Bunları da size gösterelim. Şunlar var mesela. Bunların fiyatını yazmamışlar ama bunlar da böyle ikili, üçlü mü bilmiyorum bu şekilde. Şöyle bak arkadaşlar, halıların fiyatını size bulamıyorduk. Burada bulduk. seksene yüz elli iki yüz liraymış bak şu gördüğünüz. Güzel yani, bunda fiyat var. Şurada var bir şey. Bunun fiyatı da
yüz elliye iki yüz otuz santimmiş ama o fiyatı yazmıyor.
beş yüz falandır. Ben geçen orada öyle görmüştüm.
Hı hı.
beş yüz görmüştüm. Bir de şuna bakayım eğer varsa fiyatı. Yok, başka yok fiyat.
Bunları da göstermiş olalım.
Olabilir. Böyle gösterelim yani, bayağı güzel çeşitli şeyler var burada. Halılar. Bak şurada mandallar var. Bunları söyleyelim size ama fiyat var.
Yok. Bunlar otuz liraymış.
Şöyle şunlar var. Bunlar da yirmi liraydı sanırsam.
Evet evet öyle bir şeydi.
Öyle hatırlıyorum. Daha önce de şey yaptığım için biliyorum. Şu üç yapraklar var.
Bunların da fiyatı var mı? Bunların da yok.
Şu tekini söyleyeyim. otuz liraymış şu.
Şöyle limon sıkacağı var arkadaşlar. Bu yüz liraymış. Fiyat olanları söyleyeceğim sadece. Çünkü bazılarında fiyat var, bazılarında yok.
Aynen.
Şöyle pipet var. İkili temizleme metal şeyi de dahil otuz liraymış. Şu dondurma kaşığı çelik. Bu da yetmiş liraymış. Şöyle soyacaklar var. Bunlar kırk liraymış. Ee, şunlar da kırk liraymış. Böyle yandan da var. İki tane. İki tane. Bunlar da altmış liraymış.
Hmm. Şunları söyleyeyim. Bak bu tellerde e, altmış lira.
Hı hı.
Şunlar var. Bunlar bal şeyi, kaşığı yirmi lira.
Aa, yirmi lira bal şeyi. Bal kaşığı.
Şu neymiş? kırk lira açacak. Balıklı açacak. Bu da farklı bir şeymiş.
Değişik.
Değişik bir şeymiş. Şu var patates ezici.
Bunun fiyatını bulamadım.
Bulamadık, yok.
Şu teli söyleyeyim ben size fiyatları olanları.
Onların da yok anne.
Aa, onların da yok. Bak şurada çok güzel sabunluklar var. altmış dokuz liraymış bunlar. Bak siyahları da var. Şöyle size göstereyim. Şunlar var. Şu yuvarlaklar. Bunlar da seramikmiş. seksen T L. Şunları göstereyim. Bak bunlar da altmış T L'ymiş. Bak bunlar da güzel. Mika gibi. Şu sabunluklarda, katı sabunluklarda otuz T L'ymiş.
Şöyle şöyle çok güzel bir saklama kutusu var kapaklı. on üç nokta dört litreymiş. yüz liraymış bunun fiyatı arkadaşlar. Bunu şöyle göstereyim size. Ama şu alttaki ya, bu değil. He, dur. Bu bu. Bunun fiyatı yüz lira bak. Şöyle göstereyim. Şu küçükler de yetmiş liraymış. Bunlar ise altı nokta iki litreymiş. Bu gördüğünüz küçükler. Farklı farklı renkleri de var. Şu baharatlı gösterelim. yüz liraymış.
Bak bu da dört bölmeliymiş bu. Bak.
Kaşığı da var.
Ay vallahi bu çok kullanışlı bence. Güzel.
Bence de. Şöyle askılı organizer sepet var. Bu da otuz liraymış.
Bak bu da güzel.
Şunlar yirmi liraymış. Çok amaçlı sepetler. Bunun farklı renkleri de var yine.
Evet bunlar. Bak, gayet de güzel bence.
Şunlar da yetmiş liraymış. Saklama kutusu kapaklı altı nokta altı litre.
Baksana bayağı büyük. Şuraya bak. Bayağı bir şey toparlar.
Hı hı, bayağı büyük. İçeriye doğru bayağı gidiyor yani.
Derin.
Şu çöp kovaları da kaç? altı litre yetmiş dokuz doksan diye yazıyor.
Hmm.
Şu şeyleri göstereyim, yerdeki sepetleri. Bunlar da çamaşır selesi diye geçiyor. otuz iki litre iki yüz liraymış.
Bayağı büyük. Hı hı. Şöyle yirmi T L'ymiş. on dokuz doksan dokuz. Şu, şunları söyleyelim.
Bulaşıklık kırk dokuz doksan.
kırk dokuz doksan dokuz. Şunları söyleyelim. Şunlar aynı mı?
Çekmece içi kaşıklık yüz otuz lira.
Bu daha büyük.
Ha, daha büyük. Yo, aynısı.
Aa, aynısı bu.
O zaman bunun fiyatı anne bu. Bu çekmece içi kaşıklık.
Ha.
Bulaşıklık şu.
Bulaşıklık bu. Biz yanlış söyledik.
Aha, yanlış söyledik.
Ha.
Ama bulaşıklık kurutmalık da yetmiş dokuz liraymış. O başka bir şey demek, bitti o.
Ha, o bitmiş. Ben de diyorum yok.
Ha şu şu. Şu galiba şu alttaki.
Ha şu.
Hı hı.
Nasıl bir şey bunlar? Farklı.
Ben de anlamadım. İlginç. Şöyle saklama kutusu var. yedi buçuk litre.
Bak. E, yetmiş dokuz doksan dokuz. Az daha büyüğü var. elli dokuz doksan dokuz. Ölçüleri böyle. Bak şu şekil.
Hı hı. Dur göstereyim.
Hı hı.
Bu şekilde.
Şunu aynısı mı?
Onların fiyatı yok anne ya. Fiyatı olanlara bakalım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şu var. altmış lira.
Şu, şu altmış lira. Bayağı büyükmüş.
Bak maxi diyor zaten.
Maxi ben anladım zaten.
Şu da yumurtalık altmış liraymış.
Şu da altmış lira yumurtalık. Şunu gösterelim size. Bu da gayet, gayet güzel. Yani baksana.
Kaçlıymış? on dörtlü.
Kaçlı bu? on dört tane yumurta alıyor bu.
Hı hı. Şu plastikleri de söyleyelim anne bunlar.
Tamam. Bunlar da dörtlüymüş. E, on dokuz doksan dokuz. Bayağı uygun.
Ama üçlü yazıyor anne.
Dörtlü. Dörtlü yazmıyor mu?
Üçlü, ha bu bu. kırk lira.
Ha. kırk lira üçlü. Ha, şurada yazıyor da dörtlü o hangisi?
Dörtlü olan hangisi onu bilemedim.
O farklı bir şey.
Yok.
Hmm, neyse şunları söyleyelim. Bak bunlar da kilitli kırk lira.
kırk lira.
Kilitliymiş yani.
Çok güzel bunların rengi.
Bak şöyle size gösterelim. Kırmızısı da var. Yani bunlar daha bence kullanışlı.
Şu küçükleri var. Ee, yirmi lira.
yirmi lira.
Bayağı güzel bunlar ha. Şunlar dört yüz milim on beş T L. Şunlar var. Ee, altı yüz yetmiş milim on altı T L. Şunu söyleyelim.
Bunlar da yine on altı lira.
on altı lira. Bunlar da on altı T L. beş yüz elli milim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. on liraya yirmi liraya ürünler vardı. Hepsini size gösterdik. Arkadaşlar en güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza ve market turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşebilmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.